Değerli arkadaşlar, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bugünkü dersimizin konusu Osmanlı Yükselme Dönemi olacak ve Fatih Sultan Mehmet Han dönemi ile ilgili bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlayabiliriz. Kanalımızla ilgili sorularınızı ve görüşlerinizi bizlere Instagram, Twitter ve diğer sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han dönemi. Fatih önemli bir isim. Osmanlı Devleti'nin en şaşalı dönemlerini yaşatan isim olarak da bilinir. Yani tarihte ve Türk tarihinde önemli komutanların başında yer alıyor ve yani benim şahsi fikrimde de bunun üzerine bir adam, yani böyle bilgisel bakımdan ve ufuk bakımından kimse yani tanıyamıyorum Osmanlı Devleti açısından. Fatih Sultan Mehmet Han yapmış olduğu çalışmalar önemli. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Babası 2. Murat biliyorsunuz. Hocası Akşemseddin'dir. Akşemseddin'i sınavlarda daha önce sordular ama yine sorarlar mı? Tabii ki sorma ihtimalleri yüksek. Evet, İstanbul'un fethi. Fatih Sultan Mehmet Fatih yapan en önemli özellik İstanbul'u fethetmesidir. İstanbul'un fethinin nedenleri nelerdir peki? Bunlara baktığımız zaman Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğünü bozması. Yani düşünün, bugünkü Kadıköy'e kadar bütün kıyılar, işte Anadolu yakasının bütün tarafı Osmanlı hakimiyetinde. İşte batıda da yani Rumeli tarafında da bütün Avrupa kıtasının arka tarafı şeyde sadece öyle küçücük bir ortada kalmış bir noktaydı. Bu bütünlüğü sağlayamadığı için Osmanlı burayı almak istiyordu ve çeşitli nedenlerden bir diğeri hem Boğazlara hem de İpek Yolu hakimiyetine sahip olma isteğiydi. Yani Boğazların ticarette önemli bir paya sahip olması ve İpek Yolu'nun son geçiş güzergahı üzerinde bulunmasından dolayı önemli bir yerdi İstanbul. Bizans'ın Anadolu beylikleriyle işbirliği içinde olması, özellikle Karamanoğulları Beyliği ile Anadolu'da sürekli onu kışkırtması, işte Akkoyunlu Devleti ile özellikle bu iki devletle Osmanlı'ya karşı işbirliği içerisinde bulunuyordu. Daha sonra zaten Fatih Sultan Mehmet Han bu iki beyliği de son verecekti. Tabi Karamanoğullarına daha sonra son verilecek. Yani tamamen de Karamanoğlu hakimiyeti altımıza alınacak. Bizans'ın Haçlı seferlerine sebep olması, her başı sıkıştığında sürekli Avrupa'dan yardım istemesi ve İslam dünyasını tehlike altına bırakmasıydı. Şehzadeleri koruması ve onları yönetim için kışkırtması önemli bir nedendi. Bir diğer önemli nedenimiz ise İstanbul'un gerçekte bir bilim kültür yuvası olması ve buranın İslam tarihi ve Roma tarihi açısından önemli bir cazibe merkezi olması böyle göz boyuyordu arkadaşlar. Bir diğer önemli neden Hz. Muhammed'in hadisi şerifine nail olmak ve İstanbul'u fethetmek arzusuydu. Peki fetih için yapılan hazırlıklar nelerdi? Bunlara bakalım. Fetih için yapılan hazırlıkların başında Şahin ya da Şahin adı verilen toplar döktürüldü arkadaşlar. Bunların çizimini Fatih yapıyor. Yine Macar ustası Urban tarafından da özellikle bu çizimler destekleniyor ve bu çizimleri yapan, bu şey Şahi ya da Şahi topunu ortaya çıkaran ustalar kimler? Saruca Sekban, Donar Usta ve Urban Usta önemli ustaların başında yer alıyor. Mancınıklar ve hareketli kuleler inşa edildi. Yine 400 parçalık bir donanma inşa edildi. Hem boğaz tehlikesini ortadan kaldırmak hem de Haçlıların gelebilecek yardımını kesmek için. Ve Rumeli tarafına Boğaz Kesen Hisarı adını verilen ya da Rumeli Hisarı adı verilen bir kale yapıldı. Tam karşısında da Güzelce Hisar vardı. Yıldırım Beyazıt zamanında yapılmıştı. Bu iki kale, bu iki hisar daha doğrusu Boğazların tam ve güvenliğini sağlıyordu. Özellikle Venedik gemilerinin yardımına gelmesinin önünü kesiyordu. Avrupa devletleri ve Anadolu beylikleri ile saldırmazlık antlaşması imzalandı ve hem batıda hem de doğuda bir ordu bırakıldı. Bunun sebebi ise doğudan da ve batıdan da gelebilecek tüm tehlikeleri bertaraf etmek istiyordu. Bizans'ın aldığı önlemler ise Gravuja denilen ateşi çoğalttılar. İlk defa bu nerede kullanılmıştı? Kartaca Savaşı'nda kullanılıyordu arkadaşlar. Gravuja Rum ateşi olarak da bilinir. Haliç'e zincirler çekildi. Bu da Boğaz'a donanmaların geçmesi, yani Haliç kıyısına geçmesini önlemek içindi. Avrupa'dan yardım istendi fakat tam anlamıyla başarıya ulaşamadı. Yine bireysel olarak gelenler vardı ama tabii ki bir Haçlı Seferi gibi değildi. Katolik ve Ortodoks mezhepleri birleştirmeye çalışıldı. Bunun temel amacı zaten Haçlı Seferi oluşturmaktı. Bu durum Ortodoksların tepkisiyle neden olmuştur. Bunun sebebi ise 4. Haçlı Seferi'dir arkadaşlar. Hatırlayın, amacından sapan bir Haçlı Seferi'ydi ve bu Haçlı Seferi'nden dolayı İstanbul yağmalamaya uğramıştı ve orada bir Latin Krallığı kurulmuştu ve işte İznik, Trabzon Rum İmparatorluğu gibi Bizans'a ait yani Doğu Roma devletleri kurulmuştu. Bunun sebebi 4. Haçlı Seferi'ydi. Şimdi gelelim İstanbul'daki bu Ortodoks Kilisesi'nin Katoliklerle birleşmeye sıcak bakmamasını sağlayan kişi Grand Duke Notoros veya Grevas Notoros olarak bilinen kişidir arkadaşlar. Daha sonra bu kişi Fatih Sultan Mehmet Han tarafından da desteklenecek. Bunun sebebi ise arkadaşlar nedir? Mezhep birliğinin önüne geçmektir. Ne diyor kendisi? İstanbul'da Kardinal Külahı görmektense Osmanlı sarayı yazmışım, sarığı olacak arkadaşlar. Özür dilerim. Sarığı görmeyi tercih ederim diyen Bizans devlet memuru olarak geçen Grandik Notaras adındaki kişidir. İstanbul fethedildi ve yaklaşık 52 gün sürdü bu fetih sonucunda arkadaşlar. Fethedildikten sonra savaşın detaylarına girmek istemiyorum. İşte gemiler karadan yürütüldü vesaire. Tabii ki bunlar işte Silivri Vize tarafındaki kaleler alındı ilk önce. İşte daha sonra işte Mora Despotluğundan yardım gelmemesi için bazı önlemler alındı. Bunları daha sonra şeylerde bahsedeceğim, seferlerde. Fetih gerçekleştikten sonra arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Han'a, yani 2. Mehmet'e Fatih unvanı verildi ve Rum Kayseri veyahut da Sultanül Berreyn ve Hakanül Bahreyn, iki denizin hükümdarı unvanı, karanın ve denizin hükümdarı olma anlamına gelen bir ünvan verildi. Rum Kayseri unvanını Fatih kendisi almıştır. Çünkü Roma İmparatorluğu'na son vermiştir ve dünyada artık tek güç olduğunu kabul ettirmeye çalışmıştır. Kuruluş bitti, yükselme devri başladı Osmanlı Devleti için. Anadolu ve Rumeli toprak bütünlüğü sağlanmış oldu. Boğazlar tabii ki Osmanlı hakimiyetine geçti. Bu hakimiyet sırasında Venediklilerle bir 16 yıl mücadele edeceğiz ama daha sonra Venediklilere bazı ticari imtiyazlar vererek bunların da önüne geçmiş olacağız. İpek Yolu hakimiyeti bizim elimize geçti ve bu da neyi ortaya çıkardı? 1492'de coğrafi keşifler, yani coğrafi keşiflerin başlamasına sebep oldu. Orta Çağ kapandı, Yeni Çağ başladı ve feodalite rejimi zayıflamaya başladı arkadaşlar. Şimdi Orta Çağ ve Yeni Çağ'ın kapanması bizim tarihçiler tarafından kabul edilen bir şey ama Avrupalı tarihçiler tarafından kabul edilen bir şey değildir. Bunu unutmayalım. İstanbul'dan kaçan bilim insanları, özellikle Platon ve Kiedenos adındaki bu iki düşünür, Rönesans'ın başlamasında İtalya'da öncülük eden isimlerin başında yer aldılar. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Han döneminde Anadolu'da yapılan gelişmelere bakalım. Amasra Cenevizlilerden alındı. Bunun temel sebebi Karadeniz'in hakimiyetini sağlamak ve Cenevizlilerin işte Osmanlı ile o 16 yıllık süren savaşlarında gelişmesini engellemek için Sinop Candaroğullarından alındı. Bu da yine Anadolu Türk Siyasi Birliği ve Karadeniz'in hakimiyetini sağlamak için. Yine Trabzon Rum İmparatorluğu tarih sahnesinden silindi ve 1461 yılında Konya Karamanoğullarından alınarak Karamanoğulları kısmen, yani artık bir etkinlik gösterecek halde değildiler. Çünkü başkentleri gitmişti. Daha sonraki dönemlerde 2. Beyazıt döneminde kesin olarak alınacak Karamanoğullarına son verilmişti diyebiliriz. Otlukbeli Savaşı 1473 yılında Akkoyunlular yenilmiş ve Doğu Anadolu'daki hakimiyet sağlanmıştır. Uzun Hasan'a karşı yapılmıştı bu savaş. İşte Büyük Türk veya Küçük Türk olarak bilinen işte Büyük Türk Fatih, Küçük Türk Uzun Hasan Otlukbeli Savaşı'nda yenilmiştir. Otlukbeli Savaşı'nın yapılmasının temel sebeplerinden birisi işte Bizans'ın sürekli kışkırtmasıydı Uzun Hasan'ı ve Venediklilerle Uzun Hasan işbirliği yapıyordu Fatih'e karşı. Memlüklülerle ilişkiler Hicaz su yolları nedeniyle bu dönemde yine bozulmuştu. Fakat ilk defa bozulması kim zamanındaydı? Yıldırım Beyazıt zamanındaydı, unutmuyoruz. Fatih Sultan Mehmet Anadolu ve mezhep bütünlüğü için Ortodoksları himayesi altına aldı. Bu da Avrupa'daki Katolik ve Ortodoksların birleşme fikrinin önüne geçmiş oldu ve Ortodoksların hakimiyeti Osmanlı Devleti'nin eline geçmiş oldu. İşte bu çeşitli din unsurlarını bir arada birleştirmek hangi sistem olarak tabir ediliyor? Millet sistemi olarak tabir ediliyor. Yani Müslüman veya gayrimüslim dediğimiz sistem olarak, yani gavur yahut da Müslüman, iki seçenek altında birleştirilmesine millet sistemi adı veriyoruz arkadaşlar. Diğer bir önemli gelişmeye bakalım. Balkanlardaki yaşanan gelişmeler. Sırbistan fethi bu dönemde yine Fatih Sultan Mehmet Han döneminde gerçekleşti. Mora Yarımadası yine bu dönemde fethedildi Fatih Sultan Mehmet Han döneminde. Eflak Seferi yapıldı. Bu sefer önemli. İşte Kazıklı Voyvoda dediğimiz Vlad Tepeş adındaki kişinin oradaki insanlara katliam yapması ve Drakula lakabını alması, değil mi? İşte bazı filmlerde de bu zaten gösteriliyor. Bunun üzerine bir sefer düzenleniliyor ve Eflak Seferi sonucunda 1462 yılında burası bir Osmanlı eyaleti haline getiriliyor. Yine Bosna Seferi var. Bosna Hersek ya da Bosna Seferi 1463 yılında yapılmıştır. Bu sefer sonrasında Begomil adı verilen işte Müslüman grup, Begomil Müslümanları dediğimiz bir kesim ortaya çıkıyor Avrupa'da. Poturoğulları devşirme, mesela bu Bosna'dan alınan çok devşirme buradan alınıyor. Bunlara Poturoğulları deniliyor arkadaşlar. Poturoğulları. Evet, şunu yazayım. Poturoğulları. Bosna Hersek'ten alınan bu devşirme sistemindeki askerlere ve çocuklara verilen isim arkadaşlar. Yine önemli seferlerin başında yer alan Boğdan Seferi 1474 yılında gerçekleştiriliyor. İşte Sırbistan Seferi sırasında Belgrad hariç, bunu unutmayalım arkadaşlar. Belgrad'ı kim alıyor? Kanuni Sultan Süleyman alıyor. Bosna Hersek, Arnavutluk, Mora Yarımadası yine dediğimiz gibi alınmıştı. Arnavutluk fethedilmiş ve bu topraklarda Osmanlı hakimiyeti sağlanmış olmuştu.
Yine Gedik Ahmet Paşa komutasında Yunan adaları olan Zenta, Aya Inavra veya Kefalonya adaları 1479 yılında alındı. Bu dönemde Balkanlarda fethedilmeyen tek yer Belgrad olarak kalmıştır. Denizlerde ise fethedilemeyen tek yer Rodos adası olacaktır. Daha sonra bu iki yer Kanuni Sultan Süleyman döneminde alınacaktır. Yani şöyle diyebiliriz. Fatih'in bıraktığı işleri tamamlayan kişi Kanuni'dir arkadaşlar. Gelelim denizlerdeki önemli gelişmelere. Şimdi Karadeniz ticaret yolunun güvenliği için ve Karadeniz'deki sağlam bir Osmanlı donanması oluşturmak için kim görevlendirilmiş? İşte Gedik Ahmet Paşa önemli faaliyetlerde bulunmuştu. Yine Akdeniz'deki faaliyetlerde de Gedik Ahmet Paşa önemli bir komutandı. Bozcaada, Gökçeada, Limni, Midilli, Eğriboz, Semadirek adaları Fatih Sultan Mehmet Han döneminde alınmıştır. İşte Bozcaada ve Gökçeada günümüzde bizim adalarımız olarak yer alırken diğerleri Yunan adaları olarak biliyorsunuz. Burada Rodos adası kuşatıldı ama alınamadı 1480 yılında. Daha sonra işte Kanuni döneminde alınacak. Mora ve Trabzon alınarak Bizans'ın tekrardan canlanma umutlarına son verilmiş oldu. 1475 yılında Kırım fethedildi ve Karadeniz'in Türk Gölü olması sağlanmış oldu. Şimdi Karadeniz'in Türk Gölü olması konusunda bazı kaynaklar diyor ki Fatih döneminde gerçekleşmiştir. Bazı kaynaklar ise kesin olarak Kanuni döneminde sağlanmıştır. Ama şimdi sorunun sorulma tarzına göre biz bunun cevabını sorudan çıkarma ihtimalimiz var. Mesela derseler şöyle soruda kesin olarak hangi Karaboğdan Seferi sonucunda Karadeniz'in Türk Gölü olduğu sağlanmıştır derse Kanuni dönemi diyeceğiz. Ama Kırım'ın fethedilmesi üzerine Karadeniz'in Türk Gölü olması derse Fatih döneminde diyeceğiz arkadaşlar. Yine Karadeniz'in Türk Gölü olması 1774 yılında Küçük Kaynarca Antlaşması ile kaybedilmişti. İlerleyen konumuzda bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Boğazlar ve eski ticaret yollarının Osmanlı hakimiyetine geçmesi Osmanlı-Venedik savaşlarını başlatmıştı ve 16 yıla kadar bir savaş sürmüştü. İşte bu Venedikliler işte bazı çeşitli devletleri Anadolu'daki desteklemişlerdi. Özellikle küçük beylikleri. Osmanlı Devleti bu savaşları kazanmış ancak Venedik'i kendi tarafına çekerek Avrupa'daki Hristiyan birliğini parçalamayı amaçlamıştır. Böylelikle onlara Osmanlı tarihindeki ilk ticari ayrıcalıkları vermiştir. Bu ayrıcalıklar karşılıklılık esasına göre değildir arkadaşlar. Tek taraflıdır. Kime verdik? İşte Venedik devletine vermiş olduk. Peki Venedik'e verilen kapitülasyonların genel özellikleri nedir? İlk defa Avrupalı bir devlete ticari ayrıcalıklar verilmişti. Bu kapitülasyonlar tek taraflıydı. Osmanlı'yı hiçbir şekilde bağlamıyordu. Yani Osmanlı için bir geçerliliği yoktu. Hak talebinde bulunmuyordu. Venedik ilk defa Osmanlı başkentinde elçi bulundurmaya hak kazanmıştı. İşte bu elçi daha önce sınavlarda soruldu. Belki yine hani bu genel kültür, genel yetenek sınavlarında soruldu. ÖABT'de sorulabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Venedik'in İstanbul'da bulundurmuş olduğu elçiye Balyoz adı verilir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Balyoz elçisi Venedik'in halkının davalarına bakan İstanbul'daki elçiye verilen isimdir. Gedik Ahmet Paşa Cenevizlilerden 1474'te Kırım'ı alarak Karadeniz'i kesin olarak Türk yurdu haline getirmiştir dedik. Ve Fatih Sultan Mehmet Han döneminde yapılan son sefer ise Otranto ya da İtalya Seferi olarak bilinen seferdir. Bu sefer sırasında Fatih Sultan Mehmet Han aniden ölmüştür. Ölümü hakkında çeşitli rivayetler var. Kimi diyor Papa tarafından zehirlenmiştir. Kimi de diyor ki işte tabii ki hastalığında gut hastalığının büyük bir etkeni var. Yani bu Osmanlı ailesinde gut hastalığı genetik bir hastalık arkadaşlar. Çok et tüketimi ve proteinin fazla almasından dolayı kaynaklanıyor. İşte ayakların şişmesi, damarların genişlemesi, iltihapların oluşması özellikle eklem yerlerinde bu tarz hastalıklar Osmanlı padişahları arasında oldukça yaygın gut hastalığı. Zaten Fatih'in ilk böyle Bellini'ye yaptırmış olduğu tabloyu görürseniz arkadaşlar böyle ince, zayıf, dal gibi bir çocukken daha sonraki dönemde işte Sinan Bey tarafından çizilen resmine bakın. Özellikle şişman, gül koklayan tablosunda şişman bir yapıya bürünmüş işte yaklaşık 47-48 yıllık hayatı boyunca arkadaşlar. Şimdi geçelim Fatih döneminde yapılan diğer önemli gelişmelere. İstanbul'daki ilk saray olan Eski Saray yapıldı ve daha sonra Topkapı Sarayı Sarayı Cedide inşa edilmiştir. İstanbul'un fethedilmesiyle hemen İstanbul'a yerleşilmedi arkadaşlar. Yaklaşık bir 8 yıl beklendi. Ama bu sürede işte İstanbul'un için bazı çalışmalar yapıldı. İşte Topkapı Sarayı gibi. 8 yıl beklenmesinin sebebi ise Osmanlı'nın o dönemde veba hastalığının işte İstanbul'da biraz yaygın olmasından dolayı pek fazla böyle hemen yerleştirmedi halkını Fatih Sultan Mehmet Han ve kendisi de oraya gitmedi. Daha sonraki dönemde Topkapı Sarayı inşa edildikten sonra gidecek. Tabii ki fethin simgesi olarak Ayasofya Camii, Ayasofya Kilisesi camiye çevrildi. Bu günümüzde de bu dönem 2020'nin Temmuz ayı itibariyle artık cami statüsüne kavuştu tekrardan ve bu statü sayesinde İslam tarihinin önemli bir yeri olduğunu kanıtlamış olduk diyelim. İlk defa altın para basıldı. Bunun ismi Sultani'ydi ve ilk defa iltizam sistemi Fatih Sultan Mehmet Han döneminde uygulanmıştı. Bu iki özelliğe dikkat arkadaşlar.
Altın para basılması artık neyin göstergesidir? Devletin ekonomik anlamda oldukça gelişmiş olduğunun ve karşısında durabilecek kuvvetli devletlerin giderek zayıfladığının bir göstergesidir. Çünkü sen diğer devletleri yendikçe ekonomin güçlenecek ve bu ekonomik itibarı da arttırmak için çeşitli işte yöntemlere başvuracaksın. Bunun başında da altın para bastırmak geliyor. İlk defa müsaadere sistemi uygulandı. Bunun sebebi ise Çandarlı ailesine uygulanmıştı. Kara Halil'in, Çandarlı Halil Paşa'nın pardon, Bizans'la işbirliği yaptığı için İstanbul'un fethi sırasında zaten tahta çıkmasında da biraz böyle nasıl diyelim bir gıcık kapmıştı Fatih Sultan Mehmet Han Çandarlı'ya karşı. Özellikle o Buçuktepe isyanının yaşanması 2. Murat döneminde ilk defa tahta çıktığı sırasında işte gel işte sen sultansan sana emrediyorum ordunun başına geç gibi mektupları yazdırtması Fatih Sultan Mehmet Han'a biraz Fatih'in otoritesini sarsmıştı o dönemde Çandarlı'ya karşı. Çandarlı'nın idamıyla devlet kademesinde devşirme paşaların önemi artmaya başlamıştı. Bu da artık yeni bir tarihi dönemin başlangıcı olmuştur. Devşirme sisteminin başlanmasını, yani padişah sadrazamlıkta devşirme sisteminin başlanmasının temel sebebi şu. Ailelerin işte mesela neydi? Şimdi günümüzde de düşünebilirsiniz bunu. Mesela önemli bir devlet kademesinde olan birisi, işte benim dayımın çocuğu var, işte halamın bilmem neyi var, bunu sok işe gibisinden böyle söylemlerde bulunabilirken, ama devşirme sisteminde zaten bu adam tek başına yaşayan birisi. Yani bir tek ailesi var, başka da herhangi bir şeyi yok. Yani evlenirse o da zaten padişahın ya kızı oluyor yahut da hanedan mensuplarından birisinin kızı oluyor. Yani demek ki bu böylelikle otorite, merkezi otorite güçlenmiş oluyor. İşte mesela olmasaydı işte Çandarlı Halil'in işte ailesinin bütün fertlerini devlet kademesine doldurması, işte ailesinin özel bir ekonomik gelirini belirlemesi, bunlar nedir? Yani biraz daha böyle devletin merkezi otoritesini güçlendiren anlayışlardan değildi. Ama çöpsüz üzüm olan devşirmeler biraz daha güçlenmiş. Osmanlı Devleti işte burada bir akıllılık yapmıştı diyebiliriz. Bir diğeri cülüs bahşişi yasallaştı. Bu paranın Yeniçerilere vaat edilmesi ve yasallaşması artık Yeniçerilerin de desteğinin Fatih tarafından alınmasıydı. Bunu vermesinin temel sebebi arkadaşlar Buçuktepe isyanıdır. Çünkü bu isyanda Fatih görmüştü, Yeniçeriler güçlü bir unsur olarak durabilirler. Yani karşımda. O yüzden bazı şeyleri işte onların ağzına bir parmak bal çalarak neyi yapmış oldu? Kendi otoritesini perçinlemiş oldu. İşte ilk defa da Cülüs Bahşişi dağıtan kimdi? Yıldırım Beyazıt'tı. O işte dağıtarak kendi otoritesini nasıl arttırdıysa Fatih Sultan Mehmet Han da bunu yasallaştırarak kendi otoritesini arttırdı. İlk defa nişancı atanmış oldu. Örf hukuk geleneklerini karşılamak için işte defterlerin yazılımı, ticari Anadolu'daki toprak dağıtımı konusundaki kararların alınması babında. Divan başkanlığına sadrazam yani vezir-i azama bırakıldı arkadaşlar. Bu da Osmanlı otoritesinin padişahın iyice artmasına sebep oldu. Çünkü padişahın artık bir üstün bir varlık olarak böyle gün yüzüne çıkmasına, yani devlet işlerinin de üstünde olduğunu göstermek açısından. Yine vezir sayısı 4'e çıkarıldı. Defterdar ve kazasker sayısı işte Anadolu ve Rumeli olmak üzere ikişer tane yani 2'ye çıkarıldı. İşte 2 Anadolu'da, 2 de Rumeli tarafında. Divan danışma organı haline getirildi. Vezir-i Azam'ın başına getirilmesiyle padişah divanı daimi üyesi olma özelliğinden ayrıldı. Buna dikkat edelim. Bu çıkabilir. Gelelim örf hukukun yazılı hale gelmesiyle Kanunname-i Ali Osman dediğimiz ilk kanunname Osmanlı tarihindeki yapılmış oldu. Böylelikle kardeş katli yasallaşmıştır. Hatırlayın. Bunu da yazan ve bunda çalışmalarında bulunan kişi Leyzade Mehmet Çelebi tarafından Kanunname-i Ali Osman yazılmıştır. Yani bizzat kaleme alan tabii ki Fatih Sultan Mehmet Han'ın görüşleridir ama onu yazan, onu ortaya çıkaran Mehmet Çelebi'dir, Leyzade. Sahn-ı Seman medreseleri Fatih Sultan Mehmet Han tarafından açılmıştır. İstanbul'u bilim kültür merkezi haline getirmek için yapılmıştır ve Tetimme adı verilen küçük medreseler yine Sahn-ı Seman medreselerinin içerisinde açılmıştır arkadaşlar. Tetimme medreselerine dikkat edelim. Yine Kilitbahir Kalesi inşa edilmiştir. Özellikle Ceneviz tehlikesine karşı ve Venediklilerin Boğazlardaki hakimiyetini engellemek amacıyla Kapalı Çarşı yapılmıştır. İstanbul'a ticareti arttırmak ve İpek yolunun gelen ürünleri Osmanlı halkıyla buluşturmak için. Yine Sinan Bey özellikle Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İtalya'ya gönderilmiştir resim sanatı yaptırmak için. Yine İtalyan ressam Bellini İstanbul'a getirmiş ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın resmini çizen kişi, portresini çizen kişi olarak bilinir. Gül koklayan tablosunu yapan Sinan Bey'dir arkadaşlar. Unutmayalım. Fatih Sultan Mehmet Han'ın böyle parmağını uzattığını yapan ise kimdir? Bellini'dir. Topkapı Sarayı'nı Osmanlı Devleti'nin en eski köşkü olan Çinili Köşk inşa edilmiştir. Bu da ilk defa fethedildiği için padişahın kalabileceği güzel bir alan yaratmak için. Klasik Osmanlı mimarisi bu dönemde ortaya çıkmıştır. İşte daha sonra Lale Devri'ne kadar gerçekleşecek olan dönemdeki klasik Osmanlı mimari anlayışı Fatih Sultan Mehmet Han döneminde başlamıştır. Devletin büyümesi nedeniyle defterdar, kazasker ve vezirlerin sayısı arttırılmıştır diyelim ve Fatih Sultan Mehmet Han dönemi ile ilgili tüm notlarımız böylelikle bitmiş oldu arkadaşlar. Eksik veya hatalı bulduğunuz yerler varsa yazabilirsiniz arkadaşlar bizlere sosyal medya hesaplarından. Dediğim gibi bir sonraki dersimizde 2. Beyazıt ve Kanuni Sultan Süleyman döneminde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.